Adım İzzet Okumuş. Grup Genç Müzik Topluluğu'nda 30 yıldır arkadaşlarla birlikte müziğe emek vermeye gayret ediyoruz. Milletle, ümmetle ilgili dertlere şarkılarımızda ortak olmaya gayret ediyoruz. Diyanet Vakfımızla birlikte İdlib'e gittiğimiz vakit tabii hepimizin yaşadığı çok özel hususi anlar oldu. Kendi kendime sorguladığım, sorgulayarak kurduğum cümleler oldu şimdi. Ondan bir tanesi de şu: acaba biz yani batınımızda ne kadar büyük kusurlar işliyoruz ki hakikaten ümmet bu halde. Yani biz demek ki batınımızı düzgün tutamadığımız için tezahür eden bu büyük sıkıntının da hakikaten faturası ağır olacak diye kendi kendime bir takım sorgulamalarda bulundum. Bunun dışında orada çocukların hakikaten bu kadar travmaya rağmen bizden daha fazla hayat enerjisine sahip olduğunu görmek beni bir anlamda teselli eden bir durum oldu. Hatta ilginç bir şey oldu. Orada özellikle küçük çocukların tabii yetim oldukları için, anne baba sevgisinden, ilgisinden mahrum oldukları için özellikle sizi bırakmak istememeleri bende çok ayrı bir duygu durumuna sebep oldu. Hatta diğer çocuklar gelince benimle birlikte yemek yiyen küçük kızımız, hayır diyor, bu benim babam diye <laughs> der gibi diğerlerini kenar etmeye gayret ediyordu. Rabbim gerek millet olarak gerek ümmet olarak aynı ideal, aynı kalp ikliminde buluşacağımız güzel günlere bu çileleri, bu eziyetleri vesile kılsın diye de dua ediyorum içimden.